Emtia fiyatlarının düşüyor olması, bir taraftan doların değer kazanıyor olması Amerikan Merkez Bankası'nın hani faiz artış hızını etkileyebilir. Ama bence eninde sonunda faizler artacaktır. Çünkü Amerika'daki iş gücü piyasası güçleniyor.
Evet.
Bu Türkiye'yi nasıl etkiler? Tabii ki Türkiye'yi olumsuz etkiler. Niye? Çok basit. Global dolar likiditesinin azalması, global faiz oranlarının, özellikle dolar faizinin yükseliyor olması, yükselecek olması Türkiye gibi bütün gelişmekte olan ekonomileri etkiler. Aslında gelişmekte olan ekonomiler için önümüzdeki dönemde en kötü senaryo ile karşı karşıyayız.
Evet.
Yani Türkiye'ye ilişkin senaryoda hadi belki bir miktar daha dengeleyici unsurlar var. Şimdi gelişmekte olan ülkeler için en kötü senaryo ne diye bana sorarsanız bir iktisatçı olarak derdim ki doların değer kazanması ve aynı zamanda emtia fiyatlarının düşmesi.
Evet.
Çünkü bu gelişmekte olan ekonomilerin büyük bir çoğunluğunun dış dengesini olumsuz etkileyecek, büyümesini olumsuz etkileyecek.